Evet, çaylarımız da geldi. Kızdın mı?
Yok kızmadım.
Ama ben kızdım. Ya sen bana hep yokuş yapıyorsun Yıldız ya. Bu kadar yalvarmaya ben yedi kat yabancıyı öperdim yani.
Bak sen. Aa, biri gelip sağa yalvarsa beni öp diye gidip öpeceksin yani öyle mi?
Vallahi bilmiyorum, yemeyenin malını yerler. Bu duduşların hastası çok.
İyi. Git kendi hastalarına şifa dağıt o zaman.
Hop, orada duracaksın. Sana yan gözle bakanı bozuk para diye harcarım ben ha.
Ne, ne oldu? Hani senin hastaların vardı?
Hepsini taburcu ettim ben, sendeyim.
İyi. Aa, hadi çayın hiç soğumazsın.
Bırak şimdi çayı mayı. Yıldız'cığım, bak ilk defa kimsenin bizi tanımadığı bir yerdeyiz. Talihsiz geçmişimizden uzak, baş başayız. Sen, ben, bir de Kuzey Yıldızı. O yıldız orada durdukça ben sadece seni seveceğim Yıldız, hiç bırakmayacağım.
yirmi sene boyunca her gece ben aa o yıldıza baktım Kuzey. Biliyordum sen de bakıyordun ama yanında ben yoktum. Allah'a yalvardım. Bir kere olsun aa o yıldızın altında bizi buluştur diye. Buluştur da ondan sonra canımı al diye.
Bundan sonra bunlar yok. Döktüğün her damla gözyaşı için bir tebessüm ekleyeceğim yüzüne.
Bir daha sakın, sakın bırakma beni.
Uf, bu ne ya? Buz çağı gibi ha. Amma uyumuşum ha.
Yok artık ya.
Ne oldu lan?
Sefer, sen nereden çıktın ulan? İki dakika çay almaya gittim. Ne ara uyandın?
Sağ ol Nahide, çok güzel oyalamışsın.
Bana bak lan, sen beni bırakıp nereye gittin?
Nereye acaba? Ben buraya tatile kimle geldim?
Benimle.
Tüh.
Ee, hadi aa, çok soğuk oldu ha, odalarımıza girelim.
Hakikat bak saatlerdir yatağı ısıtıyorum, hadi zor ısınıyor, gel yatak pampa hadi.
Yatağına da sana da.
Oğlum biri buz gibi ya.
Kadersiz boncuğum benim ya. Kızın yüzü gülmedi ya. Bak bak son kez bak.